X R P'de büyük bir yükseliş var. üç doları kırmak üzere. Lakin önemli gelişme aslında şu. Şimdi X R P'nin ne kadar arzı var? yüz milyarlık bir arzı var arkadaşlar. Ve dolaşımdaki arzına kadar altmış milyarlık bir dolaşımdaki arzı var. Bu arzın yakımı veya kilitlenmesiyle beraber biz bu fiyatın on katını yirmi katını göreceğiz. Nasıl diyorsanız şöyle. Mesela maksimum arz şu anda doksan dokuz milyar. Bu arzın yüzde kırkı, yüzde otuzu, yüzde ellisi on yıllığına, beş yıllığına kilitlenirse bu fiyat direkt olarak satış baskısı yarı yarıya azalacağı için on katı kadar bir yükseliş yaratacaktır arkadaşlar. Dolaşımdaki arzdan da aynı şekilde yüzde otuz, yüzde kırklık bir kitleme haberiyle beraber fiyat inanılmaz yerlere gidecektir. Onun dışında yüzde on beş yirmi ila arası e, yakın da olabilir. Lakin ben kitlemeye sıcak bakıyorum. Çok büyük ihtimal kitleme haberi kısa bir süre içinde gelecek. Şimdi X R P'nin arzı kaçtı? yüz milyar arkadaşlar. X R P'nin meme coin'i çıktı. Bunun sadece beş yüz seksen dokuz bin arzı var. Bakın arzın ne kadar az olduğuna bakın arkadaşlar. beş yüz seksen dokuz bin arzı var ve fiyatı X R P beş yüz seksen dokuz meme fiyatının beş yüz seksen dokuz dolar olması hedefleniyor arkadaşlar. Sadece yüzde otuzu ön satışta, yüz yetmiş altı bin yedi yüz tanesi ön satışta. Bu da demek oluyor ki ön satış sadece üç dört gün içinde maksimum bitecek arkadaşlar. Rezerve yüzde yirmi, e, staking'e yüzde on beş, likiditeye yüzde on, marketing işlemlerine yüzde on, ekosisteme yüzde yedi, takıma yüzde beş ve airdrop'a yüzde üç ayrılmış durumda arkadaşlar. Ön satıştaki arz sayısı aşırı aşırı derecede az. Yani altın gibi coin arkadaşlar aşırı derecede az. Bitcoin'in dahi, e, yüz katı, iki yüz katı, üç yüz katı daha az bir arzı bulunmakta. Büyük ihtimal hedef olan beş yüz seksen dokuz dolara çok hızlı bir şekilde ulaşacak. Şimdi bu coin'den alım yapmak için açıklama kısmından kayıt olmanız gerekiyor. Neden? Açıklama kısmından kayıt olursanız yüzde beş bonus kazanıyorsunuz arkadaşlar alım yaptığınızda. Açıklama kısmından kayıt olduğunuzda sağdaki üç çizgiye basıp buy diyorsunuz arkadaşlar. Buy dedikten sonra buradan A seçmeniz gerekiyor. Bitcoin, Bitcoin, Ethereum, Solana ve B N B'yi eğer ki Türk borsası kullanıyorsanız bu dördüyle gönderin. Eğer ki Türk borsası kullanmıyorsanız M E X C, Binance, Gate nokta i o, O K X gibi borsalar kullanıyorsanız hepsiyle gönderebilirsiniz. Fark etmez arkadaşlar. Ben yabancı bir borsayla gönderdiğinizi düşünerek U S D T R C yirmi diyorum. Şimdi açıklama kısmından zaten bonuslu kaydolduğunuz için mesela bin dolarlık aldınız. Normalde bin dolar arkadaşlar yüz yetmiş iki tane alırken sekiz tane de bedava geliyor. Bu da bin elli dolarlık alım oluyor arkadaşlar. elli dolar bedavadan almış oluyorsunuz. Next diyorsunuz. Next dedikten sonra bir daha bir kontrol ediyorsunuz. Ağa falan doğru girdiniz mi? Ve complete diyorsunuz arkadaşlar. Complete dedikten sonra bekliyorsunuz ve karşınıza Bir tane Tron T R C yirmi adresi veya hangi coin'i seçtiyseniz o coin'in adresi çıkıyor arkadaşlar. Buraya gönderimi sağlıyorsunuz. Yaklaşık beş dakika içinde elinize coin'ler geliyor. Sağ üç çizgiye basıp şöyle geri diyelim arkadaşlar. Sağ üç çizgiye basıp withdraw bölümüne gelip artık coin'lerinizi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Coin'in listelenmesine ne kadar kalmış? Şuradan dilerseniz bakalım. Şimdi coin'in listelenmesine kalan süre on dokuz gün arkadaşlar. Lakin on dokuz gün ama iki üç günde biter ve listeleme hızlanır diye ben düşünüyorum. Bu coin Simpos'ların kehanetlerinden çıkmış arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Simpos'un bir kehaneti vardı. beş yüz seksen dokuz dolarlık bir hedef vardı. Bunun gerçekleştirilmesi amacıyla çıktığı için bu coin'den ben yüz x'lik bir kazanç yatırım tavsiyesi olmamakla beraber e, düşünüyorum arkadaşlar. E zaten böyle bir hedefleri var. Arzı aşırı ama aşırı derecede düşük. E, o yüzden ben bu coin'den alım yaptım. Sizler de dilerseniz açıklama kısmından yüzde beş bonuslu bir şekilde kaydınızı oluşturup alımınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. X R P tarafına geldiğimiz zaman dediğim gibi X R P tarafında da bir arz problemi bulunmakta. Arzı çok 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 yüksek, yüz milyarlık bir arz bulunmakta. Lakin bu arzda da bir kitleme veya yakım haberiyle yakın bir süreçte, e, yüksek X'ler görebiliriz. Bu yüksek X'ten X R P meme coin'de faydalanır diye düşünüyorum. Her iki taraftan da güzel karlar elde edebileceğimizi bu süreçte ben düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü piyasa güzel gidiyor. Ön satışlar güzel gidiyor. Hem ön satış projesinden hem de X R P'nin kendisinden güzel karlar elde edebiliriz gibi gözüküyor arkadaşlar. Şu anda X R P'de benim tüm ilgi odağım yeni bir tweette, kitleme haberinde veya yakım haberinde, bu iki haberle beraber ben X R P'de güzel yükselişlerin gelebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden de zaten X R P beş yüz seksen dokuz meme coin'i satın aldım. Güzel bir orada da X bekliyorum açıkçası. Hiç değilse elli altmış X yapsam zaten yedi yüz dolarlık bir yatırımım var. E, muhteşem bir şekilde gelir elde etmiş oluyorum. Anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.